Merhaba arkadaşlar. Bugün asit ve bazları hızlı bir tekrar yapıyoruz. Asitler suda çözündüğünde hidrojen iyonu veren maddelerdir. Kısaca biz buna ne diyeceğiz? Hasittir diyoruz arkadaşlar. Aklımızda böyle kalıyor. Asitler mavi turnusol kağıdını kırmızıya çevirir. Anneler kızartır diyeceğiz arkadaşlar. Asitler metallerle tepkimeye girerek hidrojen gazı çıkarırlar. Yani bu ne anlama geliyor? Metal kaplarda saklanamazlar. Arkadaşlar asitlerin tadları genellikle ekşidir. Tabi hepsinin tadına bakılmaz. Mermere insan cildine zarar verir, tahriş ederler. Bilinen asitlerimiz hidroklorik asit, sülfürik asit ve nitrik asit, kezzap. Bunlar en fazla kullanılan kuvvetli asitlerdir. Ve arkadaşlar bunların halk dilinde tuz ruhu, zaçya ve kezzap olarak adı bilinmektedir. Bir de burada istisnamız var. Genellikle oh olduğu için bazla karıştırılıyor. Bu ise asetik asittir. Asitler bazlarla tepkimeye girerek tuz ve su oluştururlar. Asitlerin pH'i 0 ile 7 arasındadır. Eğer 0'a yakınsa kuvvetli asit, 7'ye yakınsa ise zayıf arkadaşlar asittir. Hemen bazlara geçtik. Burada bazlar suda çözündüğünde hidrojen iyonu veren maddelerdir ve biz buna da oh be demiştik arkadaşlar. Unutmayalım, aklımızda kalsın. Babalarsa morartır, yani kırmızı turnusol kağıdını maviye çevirirler. Bazılarının tadı acıdır, ele kayganlık hissi verir. Temizlik malzemelerinin %99'u bazdır arkadaşlar. Camlara, porselenlere zarar verirler. Özellikle bulaşık makinesi aklınıza gelsin arkadaşlar. Bulaşık makinesinde camlarımız çizik çizik çıkıyor. Bunun sebebi deterjanların yani bazların camlara zarar vermesidir. Yine arkadaşlar burada bilinen insan cildine zarar verirler. Bilinen bazlarımızsa sud kostik, potas kostik, sönmüş kireç ve kendisi asit gibi görünen manyağın teki amonyaktır arkadaşlar. Bunu da unutmuyoruz. Arkadaşlar asit baz tuz ve su oluşturur. Biz buna nötrleşme tepkimesi deriz. Bunu günlük hayatta çok kullanırız. Midemiz yandığı zaman mide ilacı atarız, bazdır. Veya arılar soktuğu zaman arının eşek ya da bal arısı olmasına göre baz kullanarak arkadaşlar bu şişliği, ödemi indirmeye çalışırız. Asitlerin, pH, bazların, özür dilerim, pH'i 7 ile 14 arasındadır. 14'e yakınsa kuvvetli baz, 7'ye yakınsa ise zayıf bazdır. Tam 7 ise arkadaşlar nötrdür. Merhaba arkadaşlar. Bugün asit ve bazları hızlı bir tekrar yapıyoruz. Asitler suda çözündüğünde hidrojen iyonu veren maddelerdir. Kısaca biz buna ne diyeceğiz? Hasittir diyoruz arkadaşlar. Aklımızda böyle kalıyor. Asitler mavi turnusol kağıdını kırmızıya çevirir. Anneler kızartır diyeceğiz arkadaşlar. Asitler metallerle tepkimeye girerek hidrojen gazı çıkarırlar. Yani bu ne anlama geliyor? Metal kaplarda saklanamazlar. Arkadaşlar asitlerin tadları genellikle ekşidir. Tabi hepsinin tadına bakılmaz. Mermere insan cildine zarar verir, tahriş ederler. Bilinen asitlerimiz hidroklorik asit, sülfürik asit ve nitrik asit, kezzap. Bunlar en fazla kullanılan kuvvetli asitlerdir. Ve arkadaşlar bunların halk dilinde tuz ruhu, zaçya ve kezzap olarak adı bilinmektedir. Bir de burada istisnamız var.